Bu videoda e-mail uygulamasından bahsedeceğim. E-mail uygulaması tek başına bir sunumu olan bir uygulama olmayabilir ama birçok uygulamanın içerisinde yer alıyor. Çeşitli uygulamalardaki bize ulaşım bölümleri, görüş, öneri, eleştiri yollayın bölümleri veya iletişime geçin noktalarında hep kullanılıyor. Biz burada yalnız başına e-mail uygulamasının nasıl çalıştığını göreceğiz. Hemen tasarım kısmımıza bakalım. Görünümün şık olması için belli hizalamalar kullanılmış. bir, iki ve üç şurada. bir, şöyle tutalım. iki, üç. üç tane yatay bileşenimiz var. Her yatay bileşenin içerisinde bir tane label'ımız var, bir tane de text box'ımız var. Şurada buğra et ayan nokta com yazan yer değiştirilecek. Kime kısmı sabit, konu ve mesaj sabit. Aynı şekilde selamlar ve merhaba nasılsın yazan kısımlar da değiştirilecek. Bunun dışında bir gönder butonumuz var, bir de Activity Starter'ımız var. Activity Starter'ımızın fonksiyonu şu: Android içi iletişime geçerek hangi uygulamaların mail gönderme fonksiyonu varsa onları yakalıyor ve onlarla iletişim kurmamızı sağlıyor. Ve biz bu uygulamalar vasıtasıyla zaten e-mail gönderiyoruz. Tasarım ekranımız bu şekilde. Özel olarak kullanılan herhangi bir şey yok. Sadece şurada mesaj kısmında ben multiline'ı açtım. Uzun bir mesaj olabilir. Onu ifade etmek için multiline'ı açtık. Onun dışında bir şey yok. Blok yapımıza gelelim. Tek bir kod bloğumuz var aslında. Gönder butonuna tıklandığında şunlar olsun diyoruz. Burada Intent Action View diyerek aslında Android'in iç native kısmına erişiyoruz. Katmanlı yapıdan geçerek ve orada e, bulunan uygulamalar içerisinde intent'ine mail to'yu tanımlamış uygulamaları görüyoruz. Yani mail gönderebilme özelliği olan, bu biraz daha Android'in kendi iç sistemiyle ilgili, böyle hazırda kullanabilirsiniz. Yani temel App Inventor bilgisiyle pek anlaşılacak şeyler değil. Ama genel olarak şunu biliyoruz. Activity Starter Android'in native kısmına, iç yapısına erişiyor ve onunla etkileşim kuruyor. Mail gönderme olur, WhatsApp uygulamamız vardı. Orada WhatsApp paketine erişiyordu mesela. Bunun gibi. Burada data U R I'de de şöyle bir şey oluşturuyoruz. Mail to kime içerik nokta text. Yani ben burada kime içerik dediğim şu yeri al. Konu içerik ve mesaj içerik var. Onun peşine konuyu, subject'i yaz, konu içeriği al ve body'ye de mesaj içeriği al ve bir data U R I oluştur. Bir e, yani bağlantı kısa yolu gibi bir e, veri oluşturuyoruz aslında ve bu veriyle activity'yi start et, başlat diyoruz.
Bu şekilde mesela şuraya yazdık. Ahmet et ahmet nokta com, merhaba, merhaba Ahmet nasılsın? Gönder dediğimizde bizim Ahmet'i şu kısma getiriyor. Ahmet et ahmet nokta com'u. Merhabayı şuraya, merhaba Ahmet nasılsın'ı buraya getiriyor ve bir data U R I oluşturuyor. Bu data U R I, e, daha önce kendi data, bu data U R I yapısını tanımlamış uygulamalarla etkileşime geçebiliyor. Örneğin Gmail diyor ki ben bu yapıdaki veriyi anlayabiliyorum. Android'e manifestosunda, kendi manifestosunda diyor bunu ve dolayısıyla iletişime geçebiliyor. Zaten uygulamamızın ekran görüntüsünde de görebiliriz. Belli mail programları otomatik olarak karşımıza geliyor. Bu uygulamamıza da kısaca bu şekilde bakabiliriz.